Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir rasyonel ifadelerle ilgili problem çözelim. Bu problemde aynı zamanda faktöriyel ifadesi de var. Faktöriyellere bakıyoruz. 2 üzeri x artı 3, 2 üzeri x artı 1. Demek ki bizim yapmamız gereken şey büyük olan sayıyı küçük olan sayıya benzetmek. Buradaki her bir terimi birer azaltarak 2 üzeri x artı 1'e benzetelim. 2 üzeri x artı 3'ü olduğu gibi yazdım. Daha sonra 1 azaltıyorum. 2 üzeri x artı 2 olur. Sonra yine 1 azaltalım. 2 üzeri x artı 1. Buradaki ifadeyi yakaladıktan sonra artık devam etmiyoruz. Bölü aşağıyı olduğu gibi yazdım. 2 parantezinde 2 üzeri x artı 1 faktöriyel eşittir 21 olur. 2 üzeri x artı 1 faktöriyeller birbirini götürecek. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. 2 üzeri x artı 3 çarpı 2 üzeri x artı 2 eşittir. 2 ile 21'i çarptık. Buradan da 42 elde ederiz. Şimdi sayımıza bakalım. 2 üzeri x artı 3 2 üzeri x artı 2 eşittir 42. 42 sayısının çarpanlarına bakıyoruz. 42 çarpı 1 olabilir. 21 çarpı 2 olabilir. 14 çarpı 3 olabilir. Veya 7 çarpı 6 olabilir. Bu sayıların çarpımı bize 42 veriyor. Şimdi 2 üzeri x artı 3'e 42 dersem, 2 üzeri x artı 3'e 42 dersek 3'ü sağ tarafa aldım. 2 üzeri x eşittir 39 olur. Dolayısıyla bu olmaz. Çünkü 2 üzeri x 2'nin herhangi bir kuvvetin 39 olma şansı yok. Şimdi 2 üzeri x artı 3 ifadesini 21 diyelim. 21 diyelim. 2 üzeri x eşittir. Buradan 18 gelir. Yine 2'nin herhangi bir kuvvetin 18 olma şansı yok. 14 verelim. 2 üzeri x artı 3 eşittir 14. Buradan 2 üzeri x eşittir 11 olur. 2'nin herhangi bir kuvvetinin 11 olma şansı yok. Son olarak 2 üzeri x artı 3 eşittir 7 verelim. 2 üzeri x eşittir 4 olur. 2 üzeri x eşittir 2'nin ikinci kuvveti. Dolayısıyla x eşittir 2 olur. Şimdi ben burada x yerine 2 yazayım. 2 üzeri 2 hemen yazalım. 2 üzeri 2 artı 3 2 üzeri 2 artı 2 eşit midir? 42'ye bakıyoruz. 4 3 daha 7. 4 2 daha 6 eşittir 42 olur. Öyleyse 42 eşittir 42'den bu problem için doğru olan cevap x'in 2 değeridir.